Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Yeniden hoş geldiniz. Arkadaşlar, yeni aldığımız arabayı biraz böyle modifiye falan filan edeceğiz. Arkadaşlar, evet şu an yirmi dört birimiz var. Ne alalım ne alalım. Arkadaşlar bence bir benzin alalım. Başlayalım arkadaşlar. Ondan sonra bir elli bin falan yapalım paramızı. Her şeyi alalım. Oh. Arkadaşlar lütfen abone olun, like atın, bildirimleri açın. Ben de böyle videoların gelmesini istiyorsanız ben de çekeyim böyle videolar. Arkadaşlar lütfen abone ve like atın. Bildirimleri de açın. Ben de böyle videolardan daha fazla yapayım. Yakıt tükendi. on üç bin. Bu ne arkadaşlar ya? Geçelim arkadaşlar şöyle şeyleri. Evet arkadaşlar, geldik on yedi binlik ne var? Teker alalım arkadaşlar, büyütelim. Bayağı şu daha iyi. Arkadaşlar lütfen abone ve like atmayı unutmayın. Bildirimleri de açın arkadaşlar lütfen. Ben de böyle daha fazla videolar getireyim. Arkadaşlar bence nitro alalım daha iyi. Yorumlarda yazın. Arkadaşlar lütfen abone olmayı unutmayın. Lütfen arkadaşlar bir tuşa basacaksınız o kadar. Bir tane tuşa basın yeterli ya. Daha fazlasını zaten istemiyorum. Hepiniz bir tuşa basın. Bitti arkadaşlar, yakıt tükendi. O zaman bu elde yakıt alalım arkadaşlar. Hadi geçelim dostum. Aa, alamıyoruz. Arkadaşlar o zaman arabamızı zırhlayalım mı? O da alamıyoruz.
Arkadaşlar, Brawl Stars videosunu istiyorsanız onu da yazın alta. Brawl Stars'a da gideriz arkadaşlar sizinle. Lütfen aşağı yazın. Brawl Stars videosu girmek istiyorsanız benimle. Beraber oynarız arkadaşlar. Minecraft falan hangi oyun istiyorsanız arkadaşlar. Arkadaşlar lütfen dediğim gibi abone olun. Like atın. Bildirimleri açın. Aa, arkadaşlar buraya bile geçtim hela. Neyse arkadaşlar, iyi para kazanacağımı düşünüyorum. Evet arkadaşlar, bu sefer de nitro alalım da diyeceğim, alamıyoruz. Ha, alabiliyormuşuz nitro. Arkadaşlar lütfen abone olmayı ve like, at, like atmayı unutmayın. Bildirimleri de açın arkadaşlar lütfen. Nitro'yu en son kullanacağım. Arkadaşlar bu oyunda Nitro'yu en son kullanınca daha iyi oluyor böyle. Ya da yokuşlarda böyle. Arkadaşlar lütfen abone ve like olmayı unutmayın. Buralara geçeceğiz. Evet arkadaşlar, geçtik buraları. Güzel gidiyoruz şu an arkadaşlar. Arkadaşlar lütfen abone ve like atmayı unutmayın. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız arkadaşlar abone ve like olun. Biraz daha alalım. Arkadaşlar lütfen abone ve like. Arkadaşlar lütfen abone ve like atın. Sakın unutmayın arkadaşlar abone ve like atmayı. Böyle videoların devam etmesi için. Lütfen arkadaşlar abone ve like atın. Bir tuşa basın yeterli arkadaşlar. Abone tuşuna basın yeterli ya. Lütfen.
Arkadaşlar bakın, böyle yerlerden nitro kullanırsak daha iyi olur. Daha faydalı olur. Daha güzel olur. O yüzden öyle bir yer, öyle yerlerde kullanıyorum arkadaşlar. Uçarız hem. Arkadaşlar şimdi benzin almam lazım benim. Lütfen arkadaşlar abone ve like atmayı unutmayın. Lütfen arkadaşlar abone ve like atmayı unutmayın. Arkadaşlar yakında sizinle kafa topu oynayacağız. Aa, zırh düştü arkadaşlar ya. Güzel gittik arkadaşlar. Abone ve like gelsin arkadaşlar lütfen.
Ah be, yakıt tükenmez şeydi. Gidiyorduk arkadaşlar. kırk sekiz bine ulaştık arkadaşlar. Arkadaşlar ben diyorum ki bence bunu alalım. Evet arkadaşlar geldik. Evet arkadaşlar. Burada videoyu böyle sonlandırıyorum.